Merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye-Bulgaristan kadro karşılaştırması yapıyoruz. Hmm, şuraya gireyim. Kadrolar açıklanmış mı? Tamam, Mert Günok mu? Mert Günok mu? Burada tamam. Uğurcan Çakır mı? Mito mu? Uğurcan Çakır. Merih Demiral mı? Cehernev mi? Merih Demiral. Tanımıyorum çünkü. Dimitr ha, tam bunu biliyorum. Dimitrov mu? Abdülkerim Abdülkerim ama o şu an takımda tanıdım. Georg Le Georgiev Ferdi lan. He lan. Ferdi sakatlanmış mıydı? Ferdi Kadıoğlu mu? Ferdi Kadıoğlu da tabii ki. Dimitrov mu Kenan mı? Lan. Bunlar kardeş, ikisi de Dimitrov. Tabii ki de Kenan. Krastev. E, Hakan Çalhanoğlu mu Hakan? Yok, hiçbirini tanımıyorum ki. Gruev mi? Arda Güler mi? Ya Gruev kim? Arda Güler.
Kara Karaev mi? Oğuz mu? O, yok. Rusev mi Oğuz mu? Oğuz Aydın. Karaev mi? İsmail mi? İsmail. Despot. <laughs> Ya tabii ki de Kerem. Ya bırakın şunları oğlum. Türkiye bu maçın favorisi zaten. Görüşürüz. Bay bay.